Açlığı yok etmeye yardımcı avokado salatası. Bu aslında çok güzel bir akşam yemeği öğünü de değil mi aynı zamanda?
Evet. Muhteşem bir öğün bu. O kadar sağlıklı, o kadar faydalı.
Haydi başlayalım. Ben yiyeceğim hemen zaten, yapalım.
<laughs> Senin için özel yapıyorum Özgeciğim o zaman.
Tamam.
Şimdi
Şimdi ben bir yerde okumuştum. Tok karnına yatmaktan bahsederken tok yatıyor olmak e, aslında vücudumuz geceleri biz uykudayken özellikle belli saatler arasında bizim için çalışıyor. Hücrelerimizi yeniliyor, bizi iyileştirmeye çalışıyor, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Ama biz karnımızda yemekle gidersek yatağa, vücut yemekle uğraşıyor. Bizim iyiliğimiz için bir şey yapamıyor.
evet.
Doğru mu düşünüyorum? Öyle bir şey okumuştum.
Çok doğru düşünüyorsun. Şimdi burada ne oluyor? Biz yattık, uyuduk. Gözümüz kapandı, kulağımız duymuyor, çenemiz konuşmuyor. Ama iç organlar çalışmaya devam ediyor. Mesela sürekli mide, pankreas, karaciğer çalışıyor, çalışıyor. Siz bu arada heyecanlı bir rüya görüyorsunuz diyelim.
Tabii.
Burada adrenalin, noradrenalin devreye giriyor heyecanda. Bunlar hormon. Bunlar damarları kıs, kes, e, kısıyorlar. Yani damar kasılmasına neden oluyorlar ve eğer kişide damar kireçlenmesi varsa, kolesterol hastalığı varsa, koroner arter hastalığı varsa uykuda ölmenin en büyük nedenlerinden biri bu.
Hı. Ay Allah korusun.
O nedenle sabah enerjik ve dinç uyanmak istiyorsanız akşam yemeğinden en az dört beş saat sonra uyumanız lazım. Sindirim sistemini biraz dinlendirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben de mesela o yüzden altı buçuk yedide bitirmiş oluyorum. Çok hani ekstrem bir şey yoksa, bir özel yemek, bir özel bir şey yoksa ben de altı buçuk yedide bitiriyorum. İşte on bir gibi falan da yatağa gitmiş oluyorum. On buçuk on.
Çok doğru. Şimdi uyku saatleri de çok önemli.
Evet.
Bugün evet insan yaşam süresi uzadı ama eşlik eden hastalıkların e, miktarı arttı.
Kesinlikle.
Bugün bu kanserler olsun, işte koroner arter hastalıkları olsun, yanlış yaşam tarzı hücrelerimizi etkiliyor dedik.
Tabii.
Burada da uykuda vücudu onarmak için zaman vermek gerekiyor. Uyuduğunuz odaları mağaraya çevireceksiniz.
Evet. Işıksız.
Teknoloji hiçbir şey olmayacak. Teknolojik ürünler, aman dikkat edin. Te- cep telefonları.
Ne koyduk şimdi? Maydanoz koyduk. Börülce mi o?
Maydanoz, taze nane, kuru börülce, kuru soğan, mor soğan. Mor soğan antioksidan kapasitesi son derece yüksek. Tam doğal bir antibiyotik.
Hı hı.
İçerisine mor lahana koyuyoruz. Bu aynı zamanda bağışıklığımıza da çok çok iyi geliyor. Kışın daha az hasta olmak istiyorsanız işte bu tarifimizi mutlaka yapacaksınız.
Ben şimdi onu yiyeceğim.
Bunları karıştırıyoruz. Ee, şimdi hani ülkecek alacağımız önlemler diyorum ya, günde bir öğünüzü salata öğünü haline getirin.
Evet.
Ve çok keyifli salatalar yapabilirsiniz. Ben bunu Instagram'ımda, YouTube'umda çok çok böyle örnekler veriyorum. Bu sağlıklı beslenme işini eziyete dönüştürmeden böyle keyifle farklı malzemeleri bir araya getirerek lezzetli ve sağlıklı, biraz da sirke koyuyorum üzerine.
Evet.
Şimdi buna yağ koymuyorum. Neden?
Çünkü avokado var.
Avokado yağlı.
Harikasın Özge.
Limon suyu ve sirke koyduk.
Sınıf birincisisin.
Evet, avokado çok kaliteli bir yağ değil mi Ayça?
Maşallah. <laughs>
Şimdi biraz e, fiyatları arttı.
Evet.
E, benim kendi gözlemlerime de dayanarak avokado yiyen bir insan olduğum için eskiden ilk çıktığında da bir çok pahalıydı. Şimdi biraz yine e, pahalanmış, böyle şikayetler alıyorum çünkü.
Şimdi şöyle Özgeciğim, artık Türkiye'de de yetiştirilmeye başladı avokado.
Evet aslında.
Yani artık ithal bir ürün değil. Bir de bunun çeyreği yeterli aslında bir gün için.
Evet.
Yani bir tane aldığınızda dört kişilik bir aile için bir günlük yeterli. Haftada bir ya da iki kez yeseniz yeterli olur.
Evet.
Her gün yemek zorunda değiliz.
Evet. Şimdi ev hanımları e, günleri varsa önümüzdeki hafta belki bu yayını izledikten sonra böyle minicik de olsa bir uyanış olur onlar için.
Evet.
Mesela bu ne kadar şık gözüken bir tarif. Lezzetli çünkü içinde soğanı var, sirkesi var, e, dereotu var, maydanozu var, nanesi var. E, hem lezzetli bir tarif hem çok şık bir sunum. E,
Kan şekerini hızlı yükseltmez.
evet yani biraz önce evet Ayça'nın dediği gibi hem bizi tok tutacak hem de aynı zamanda lezzetimizden de ödün vermiyoruz.
Sizi çok uzun süre tok tutar.
Yani bu e, illa hani sağlıklı beslenmek demek e, tatsız beslenmek demek değil, değil mi?
Değil. Lezzeti sağlıkla buluşturuyoruz. Üzerine zayıflamayı ekliyoruz. Sizler için hangi yiyeceği neyle birleştirirsek vücut için en sağlıklı olur, ne neyle bir araya gelirse bir Adana <laughs> olarak lezzet nasıl olur diyerekten şu şekilde bir sunum yapabiliriz.
Şahane. Burada sunumu da ben, ben tadacağım şimdi bundan.
Şimdi biz karbonhidratı çok sık kullanıyoruz. Özellikle davetlerde. Börek yapıyoruz, kısır yapıyoruz, kurabiye yapıyoruz, kek yapıyoruz, patates salatası yapıyoruz, dolma yapıyoruz, sarma yapıyoruz.
Evet. Kek.
Artık bunları bırakmamız gerekiyor. Nasıl, beğendin mi?
Hmm.
Kocaman bir alkış. İşte budur.
Bu benim öğle yemeğim zaten. Seni şöyle alayım.
Afiyet olsun. <laughs>
Şimdi bu aynı zamanda bizi tok da tutacak.
Tok tutacak. Özellikle çok sık acıkanlar için öneriyorum bunu.
Şahane.
Öğlen yemeğinde bunu yediğinizde akşama kadar tok gidersiniz.
Muhteşem.
Bu kuru börülcenin içerisindeki lifler tokluk zamanımızı uzatır.
Tok tutacak.
Karbonat ve protein açısından son derece dengelidir. Avokadonun yağı mide boşalma zamanımızı uzatır ve daha uzun süre tokluk sağlar. İşte antioksidan mı dersin, vitamin mi dersin, mineral mi dersin?
Her şey var içinde yani.
İşte bu. İşte şu gördüğünüz